Selam arkadaşlar. İsmim Ali. Çocuk denebilecek yaşta milyoner oldum. Üstelik bunu kendi başıma başardım. Bir karar aldım. Çalıştım, çabaladım ve ne mutlu ki hedefime ulaştım. Ama sonra maalesef kazandığım tüm parayı kaybettim. Üstelik bu ikisi sadece 1,5 senede oldu. Peki bu kadar kısa sürede nasıl zengin oldum ve o kadar parayı nasıl bir anda kaybettim? Hikayemi dinleyince bunların cevabını öğreneceksiniz. İlkokuldayken babasız kaldım. Babam yıllardır bir boya fabrikasında çalışıyordu. O kadar çok kimyasala maruz kalmış ki sonunda bedeni dayanamadı. Annem ondan sonra ailemizi geçindirebilmek için iki işte birden çalışmak zorunda kaldı. Hafta içi bir çiçekçi dükkanında, hafta sonları ise pizzacıda çalışıyordu. Onu neredeyse hiç görmüyorduk. Biz uyurken evden çıkıyor, yine biz uyurken eve dönüyordu. Buna mecburdu. Çünkü faturalarımızı ödemek için çok çalışması gerekiyordu. Bir sabah uyandığımızda annem evdeydi. Ateşi vardı. Çok fena öksürüyordu. 3 hafta yataktan çıkamadı. O dönemde anladık ki annem çalışmayınca biz kelimenin gerçek anlamında aç kalıyorduk. Böyle acil durumlar için kenarda 5 kuruşumuz dahi yoktu. Bir haftanın sonunda buzdolabı, 2 hafta sonra da mutfak dolapları boşaldı. Üçüncü hafta evde yiyecek hiçbir şey kalmamıştı. Annem tam iyileşmediği halde mecburen işe gitmek zorunda kaldı. İşte bu dönemde para konusu kafamı kurcalamaya başladı. Başta tabii zengin olmayı falan düşünmüyordum. Anneme nasıl yardımcı olabilirim? En azından hafta sonu çalışmaması için ne yapabilirim diyordum. Eğer fakir bir ailenin çocuğuysanız büyüyünce siz de fakir oluyorsunuz. Büyük annemle büyük babam da hayatları boyunca geçim sıkıntısı çekmiş. Fakirlik maalesef nesilden nesile geçen bir şey. Bu kısır döngüyü kırmak hiç kolay değil. Kararlıydım. Bir kağıdın en üstüne nasıl para kazanabilirim yazdım. İnternette